Baba, canım babacığım, öldürdüler seni. Anne, biz artık ne yapacağız? Babam da yok, ne yapacağız artık biz?
Evet, bebek asker abimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Babamızı öldürdü.
Artık babamız yokken bu şeyi de çok fazlasıyla savunmasız kalıyoruz. Babamı öldürdü. Bebek asker abimi ben de hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Bir şekilde başımızın çaresine bakacağız çocuklar. Çok üzgünüm. Kerem, aşkım, bizi bıraktın gittin. Artık benim bebek asker diye bir oğlum yok.
Evet, benim de yok. Canım babacığım, seni çok özleyeceğim. Biz daha kocaman adam olacaktık, polis olacaktık. Ama sen tüm bunları artık göremeyeceksin. Leyla da ben de artık çok kötü bir durumdayız.
Ben babamın intikamını alacağım. O bebek askeri öldüreceğim. Benim öyle bir abim falan olamaz.
Gerçekten artık her şey bitti. Hı, bir dakika, ne oluyor? Olamaz, babamın mezarından sesler geldi. Anne, sesler devam ediyor. Bir şeyler oluyor. Yemin edeyim bir şeyler oluyor aşağıda. Mezarın içinde bir olay dönüyor.
Evet, ben de duydum. Bu sesler de neydi böyle? Çok korkutucu.
Acaba babam ölmedi mi?
Anne, üzgünüm ama benim mezarın içine giymem gerekiyor. Çünkü mezardan sesler geliyor. Belki de babam ölmedi. Belki de babam içeride can çekişiyor. Ya da başka bir duyumun içerisine düştü. Acilen içeri giyip kontrol etmem lazım. Babamı kurtarmam lazım.
Anneciğim, bu çok tehlikeli. Fakir amcanlara falan haber verelim. Daha önce de şehirde başımıza böyle şeyler gelmişti.
Hayır, hayır, bunu yapamayız. Şimdi gidip onları bulana kadar vakit kaybedeyiz. Bu çok tehlikeli bir duyum olabilir. O yüzden de benim hiç vakit kaybetmeden mezarın içine giymem lazım.
Mecnun, ben de seninle geleyim.
Hayır hayır, benimle en iyisi kimse gelmesin. Ben tek başıma giyeyim. En azından bir şey olursa da bir iki kişiye oymasın. Sadece bana bir şey oysun. Hem belki babamı içeriden kurtarabileyim. Üstümde çok fazla silah da var. Hadi ben gidiyorum.
Burada seni bekliyoruz anneciğim. Hadi çok dikkat et.
Hadi bana şans deyin. Ben gidiyorum canım ailem. Şimdi şu yalayı da kıyalım. Birazcık deyin gibi duyuyor ama hadi atlıyorum, bana şans dileyin.
Anne, ya Mecnun içeriden gelemezse?
Merak etme anneciğim. Mecnun da aynı rahmetli babası Kerem gibi çok güçlü ve yapamayacağı şey yok. Mutlaka halleder.
Ne kadar yüksekten düştüm ama hiçbir şey olmadı. Kesin burada ters bir duyumlar var. Hı, olamaz. Ulan bu da kim böyle? Babamın mezarında babamın farklı farklı klonları, kötü halleri mi var? Şunu hemen bir an önce öldürüp aradan çıkarmam lazım. Hı, tamam başardım. Ulan bu yası neyesi? Babamın mezarına bak, labirent gibi bir yer. Olamaz, burada da bir ileği var.
Hı, olamaz, babamın tung tung sahuya dönüşmüş hali bile var. Allah kahretsin, bu mezarın içi çok tehlikeli. Babamın kötü kötü klonları var. Hemen şunu da öldürelim. Tamam, önce bu taraftan gideceğim. Tamam, hemen şundan da kurtulalım. Tamam, çok güzel. Allah'tan yanıma fazla fazla silah almışım. Hemen bundan da hızlı bir şekilde kurtulalım. Nereye gidiyor? Hı, en arkaya da giden bir yol var ama buradan giden bir yol da var. Bu yası... Bu yası kapalı gibi duruyor. Şöyle ilerleyelim. Bu yası da kapalı bir yer. Oğlum farklı bir dünyaya geçti açılıyor herhalde. Her neyse. Tamam, şuradan şöyle ilerleyelim. Geldiğim yolu kaybetmemem lazım. Yoksa çok daha tehlikeli bir duyum olur. İlerleyeceğim ilerleyeceğim ama çok korkuyorum. Babamın çok farklı derecede klonları var. Evet, karşı tarafta klon dolu. Tamam, ben nereden geldim önce bir onu karıştırmadan unutmayayım. Tamam, ben buradan geldim. Bu tarafa gittim. O zaman şimdi sıra bu tarafta. Tamam, yavaş yavaş ilerlemem gerekiyor. Şimdi direkt elime silah alayım. Farklı bir silahla devam edeyim. Buradan gideceğim ama galiba bu yası da bir yere gidiyor. Hı, bu alan kapalı. Tamam, geldiğim nokta. Hı, olamaz. Burada da bir klon var. Neyse, ilerledikçe artık neyin ne olduğunu göreceğiz. En iyisi önce buradan devam etmek. Şimdi hızlı bir şekilde şunlardan da kurtulalım. Bunlar babamın iğrenç klonları. Ulan hepinizi öldüreceğim. Şuna bak, babamın bu hali neymiş böyle? Ayağı falan yok. Yani aşırı derecede korkunç duyuyor. Bunlar babamın neden mezarının içinde anlamıyorum. Hemen şundan da kurtulayım. Biraz daha ilerlemem gerekiyor. Hala her yerde babamın kötü ikizleri var. Bundan alan ölmüyor. He, başardım. Tamam, son olarak burada bir tane daha tung tung sahur var. Tamam, mermim bitti. Hemen farklı bir silah geçelim. Bundan da kurtulduğuma göre şimdi az önceki farklı yoldan devam etmem lazım. Gerçekten bu yası labirent gibi bir yer. Buradan kurtuluşum çok zor, çok zor. Yukarı nasıl çıkacağım bilmiyorum ama tamam, bu taraftakileri bitirdim. Bu taraftakileri de bitirdim. Şimdi son olarak bu tarafta bir yol kaldı. Hemen hı? Lan arkada bir kapı var. Olamaz, kapının önünde de muhafız gibi tung tung sahurlar var. Arkadaşlar çok tehlikeli durumun ortasındayım. Lütfen o kapıdan geçtikten sonra belki de babamı bulabileyim. Lütfen arkadaşlar, o kapıya ulaşmam için hemen herkes bu videoya like atsın. Evet, şimdi elime daha güçlü bir silah aldım. Hızlı bir şekilde şu kapıya doğru ilerlemem lazım. Ulan bunlar da ne böyle? Burada bildiğin mezarın içinde bir... Yani burada bir krallık var bildiğin. Neyse, hemen şunu da öldürelim. Tamam, bunlar galiba bize saldırmıyorlar. Ama saldırmayacaksa neden burada klonlar var ki? Neden babamın kötü ikizleri var anlamış değilim. Bu kapının içinde ne olduğunu da o kadar çok merak ediyorum ki. Bunları da hala olamayız. Bunlar bana saldırmaya başladı. Tamam, gelin buraya gelin. Ee, en son bunlardan da kurtuldum ve başka kötü ikiz ve Tung Tung Sahur klonu kalmadı.
Şimdi bu kapıyı açtığımda acaba içeride neyle karşılaşacağım çok merak ediyorum. Hı, baba! Babacım orada yatıyor işte, gözleri kapalı. Kurtaracağım seni baba. Buradan çıkaracağım. Çünkü bu yası bir mezar değil. Bu yası bildiğim bir krallık. Ama aşağıda lavlar var. Şuraya bak. Burayı geçmeyi başarmam lazım. Eğer düşersem vallahi ben de ölüyü gideyim. Babamın mezarında da ölmek istemem yani. Merak etme babacım. Geliyorum. Seni buradan çıkaracağım. Kurtaracağım seni. Tamam, çok az kaldı. Bunu da geçtim ve son olarak bunu da geçtim. Evet, başardım. Baba, babacım iyi misin? Lütfen kendine gel baba, ölmüş olamazsın.
Ah, ah, kötü ruhlarım öldü. Mecnun, çıkar beni buradan.
Baba, canım babacım, aslan babacım yaşıyorsun biliyorum ama seni buradan çıkarmam epey zor olacak. Şimdi babamı buradan nasıl çıkarabileyim hemen bir düşünmem lazım. Şu an babam benden çok ağır ve daha büyük. Babamı ellerimle taşıyabileyim aslında ya da sırtımda taşıyıp ama şuradan zıplayabileyim miyim onu bilmiyorum. Neyse, merak etme baba, tüm gücümü kullanıp az sonra seni bu mezarın içinden çıkaracağım, söz veriyorum.
Ee, Bu sesler de ne? Mecnun geliyor galiba. Mecnun olamaz, ne yaptın?
Anne, anneciğim kurtardım babamı, çıkardım mezardan. Merak etmeyin, her şey çok güzel olacak. Aşağıda öyle şeyler yaşadım ki babamın kötü ikizleri, kötü klonları bana saldırmaya kalktı. Vurdular birkaç tane ama hepsini öldürdüm. Ve sonra babam benimle konuştu biliyor musunuz? Yani babam ölmemiş.
Ne? Bu bir mucize. Hemen hastaneye gidelim hadi.
Evet, hiç vakit kaybetmememiz gerekiyor. Babamın kurtulması için onun acilen hastaneye gidip ameliyata alınması gerekiyor. Çünkü her yeri birazcık fazla yanmış. Bebek asker abim onu lav çukuruna attığında demek ki çok canı yandı babamın. Sana söz veriyorum babacım, sen yeter ki gözünü aç. Senin intikamını en acı şekilde alacağım. Bebek asker abimi öldürmeden artık bana yahat yok.
Önce bir Kerem iyi olsun da intikamı düşünürüz. Çabuk koşun.
Canım babacım, merak etme. Herkes senin için çabalıyor. Doktor beyler senin için pansuman yapmakla uğraşıyor. Merak etme, çok iyi olacaksın, kurtulacaksın buradan.
Evet, doktor bey hiç durmadan bir şeyler yapıyor. Galiba babamın pansumanını tamamlamaya çalışıyor. Baksanıza sürekli gidiyor geliyor bir şeyler yapıyor.
Mecnun, sen gerçekten bir kahramansın anneciğim. Babanın hayatını kurtardın.
Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapaydı anneciğim. Şu babamın haline bak. Gerçekten kocaman şehrin koca Kerem komiseri ne hallere düştü. Hem de oğlu tarafından. Gerçekten çok yazık. Tüm bunları bebek asker abimin yapmış olması çok üzücü bir durum.
Artık bizim öyle bir oğlumuz yok. Yani bebek asker diye birisi bizim için artık yok.
He, bir dakika, doktor bey çıkıyor galiba. Geldi, tamam hemen konuşalım. Doktor bey, babamın durumu nasıl? İyi olacak mı?
Evet, sürekli oksijen kaybı yaşamış. Birazcık daha oksijen kaybetseydi buraya gelene kadar ölmüş olurdu zaten. Neyse, artık bir süre burada dinlenecek.
Peki şimdi görebilir miyiz?
Evet ama lütfen abartmayalım. beş dakika görseniz yeterli.
Tamam doktor bey, çok teşekkür ederiz. Anne, Leyla, hadi gelin. beş dakikada oysa babamı görmemiz lazım.
Babacığım biz geldik. İyi misin? Aç gözünü lütfen.
Ah, çocuklar, Aslı, iyi olacağım, merak etmeyin. Mecnun, kahraman oğlum, kahraman oğlum.
Evet, kahraman bir oğlumuz var Kerem. Seni hiç korkusuzca mezarın içine girip kurtardı.
Olur mu öyle şey? Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Benim yerimde kim olsaydı aynı şeyi yapaydı.
Ah, hayır yapmazdı. Sen beni kurtardın ama beni oraya düşüren de benim oğlum. Bunu unutma Mecnun. Ah.
Neyse, bunları konuşup da daha fazla yorulma babacığım. Lütfen bir an önce kendine gelmeye çalış.
Evet babacım, aslan babacım benim. Yavaş yavaş kendini toparlamaya çalış. Seni kurtardığım için çok mutluyum. İyi ki mezarına giymişim. Daha buradan çıktıktan sonra intikam alınacak.